Kâle, Lut aleyhisselam dedi ki, haulâi benâti in kuntum fa'ilin. Şayet evlenmek, cinsel yoldan tatmin olmak istiyorsanız, cinsel açıdan tatmin olmak istiyorsanız, işte kızlarım, onlarla evlenin ve onlarla meşru, fıtri olan yolla cinsel ihtiyacınızı giderin. Sakın ola bu erkeklere yönelmeyin deyince Rabbimiz burada Hazreti Peygamber'e hitaben لَعَمْرُكَ اِنَّهُمْ لَف۪ي سَكْرَتِهِمْ يَعْمَهُونَ. Ya Muhammed, senin ömrüne yemin olsun ki, bu çok sevilen bir insana söylenen sözdür. Bu Hazreti Peygamber'e Allah Celle Celaluhu'nun ne kadar muhabbet beslediğini gösteren müthiş bir ayet-i kerimedir. Senin ömrüne yemin olsun, başın gözün üzerine yemin olsun ki ya Muhammed, innehum lefi sekratihim ya'mahun. Onlar bir sarhoşluk içerisinde ne yaptıklarını bilmeyen, debelenen, debelenip duran insanlardır. İşte bu cinsel hastalıklar, sosyal hastalıklar insanın sanki sarhoşmuş gibi aklını başından alıyor ve Rabbimiz de bu hali, bu eşcinsellik veya benzer hastalıkları bir sarhoşluk olarak addediyor. Ve ahazethumu's sayhatu muşriqin. Onları güneş yeni doğarken, şark vakti güneş yeni doğarken onları büyük bir çığlık yakalayıverdi. Yüksekçe bir çığlık. Artık bu çığlık nasıl bir çığlıktır? Neyin işaretidir? Bunu bilemiyoruz. Bu Hazreti Mikail'in sesi midir? Yoksa insanların çığlığı mıdır? Çığlık gibi tabiatın çıkardığı bir ses midir? Bilmiyoruz. Fakat birkaç yerde birkaç kavimle alakalı olarak Rabbimiz bu sayha ifadesini kullanıyor. Onları güneş doğmak üzereyken, doğarken onları dehşetli bir çığlık yakalayıverdi. وَجَعَلْنَا عَالِيَهَا سَافِلَهَا. Ve onların üstünü altına getirdik. وَاَمْطَرْنَا عَلَيْهِمْ حِجَارَةً مِنْ سِجِّيلٍ. Ve kurumuş, fırınlanmış taş parçalarını onların üzerlerine yağdırdık. İnne fî zâlike leâyâtin lil mutevessimin. Düşünceli, hakikati arayan ve ileri görüşlü her insan için, her toplum için bu Lut'un ve diğer peygamberlerin kavimlerinin hayatlarında ayetler vardır, hakikatler vardır. Ve inneha lebisebilin mubin, mukim. Ve bunların, bu Lut kavminin yaşadığı yer ise bir sebilin, yani fi sebilin, bir yol üzeredir. Öyle bir yol ki mukim, herkesin gelip geçtiği, herkesin gördüğü bir yol üzeredir.
Öyle anlatıyorlar. Bizim bir hocamız anlatıyordu. Umre'ye giderken diyor, Buhayrul Lut denilen bir yer var. Lut Gölü bizim Türkçedeki. Çok böyle derin bir göl. Muhtemelen Lut kavminin battığı yerin dibine sokulduğu yer orası. Orası zamanla tabii sularla dolmuş ve biz diyor Umre'ye giderken onun kenarında durduk. İmam Hatip öğrencileriyiz. Top oynamıştık. Ve orada böyle bir kanalizasyon falan olacak büyük bir yerleşim yeri de olmamasına rağmen çok ağır bir pis koku vardı. Rüzgar o gölden bu tarafa estiği zaman çok ağır ve pis bir kokunun varlığını biz orada hissetmiştik. İşte Lut kavmi aradan bakın 5000 yıla yakın bir zaman geçmiş. 5000 yıl önce isyan etmiş. Ahlaki, cinsel, fıtri bir sapkınlığa düşmüşler ve Allah onları rezil ve rüsva etmiş ve onlara da ibret olsun diye mukim olan, herkesin gelip geçtiği göz önünde olan bir yol üzerinde tabiri caizse teşhir etmiş. Bir sanki müze gibi aleme ibret olsun diye teşhir etmiş. İnne fî zâlike le âyeten lil mu'minin. Muhakkak ki bu kavmin yaşadığı şeyde de mümin olanlar için ayetler vardır. Ve in kâne ashabul eyketi le zalimin. Eyke ashabına gelince, Eykellere gelince onlar da çok zalim idiler. Fentekamna minhum. Biz onlardan da intikam aldık. Ve innehuma lebi imamin mübin. Ve onlar da aynı Lut kavmi gibi mübin, apaçık bir yolun üzerinde harabeleri durmaktadır. Ve lekad kezzebe ashabul hicril murselin. Ashabul hicr, o hicr denen bölgenin insanları da peygamberleri, Allah'ın peygamberlerini, onun getirdiği vahyi yalanlamışlardı. Ve ateynahum ayatina. Biz onlara ayetlerimizi vermiştik. Fekânû anhâ mu'ridîn. Fakat onlar ayetlerimizden yüz çevirmişlerdi. Ayetlerimizi ciddiye almamışlardı. Ayetlerimizin ne söylediğini, onlardan ne istediğini hayatlarına tatbik edecek şekilde canı gönülden Allah'ın ayetlerine kulak gönül vermemişlerdi. Onun için de onlar Kur'an'dan yüz çevirmişlerdi. وَكَانُوا يَنْحِتُونَ مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا آمِنِينَ. Ve onlar güven içerisinde, hiç korku, endişe olmadan güven içerisinde dağlardan saraylar, evler yontuyorlardı. Yani çok maddi, müreffeh bir hayat yaşıyorlardı. Ki bakın, müreffeh hayat yaşayan köylere bakın, kabilelere bakın, şehirlere bakın. Müreffehlikle, yani para ile iman sanki zıt bir ilişki içerisinde. Ne kadar zenginleşiyorsa millet, o kadar sanki manen fakirleşiyor. Dini açıdan fakirleşiyor, yoksullaşıyor. Bu ne acınacak bir haldir. Ne üzülünecek bir durumdur. Size Rabbiniz nimet verecek. Siz ise size o nimeti veren Rabbinizi unutarak nimetlerle Rabbinizin arasına perdeler çekeceksiniz.
Bakın onlara da biz güven içerisinde kendilerinden emin bir şekilde yontacakları dağlar, taşlardan yontacakları evler var ettik. Ve ahadethumus sayhatu musbihin. Onlar da sabah vakti bir sayha yakalayıverdi. Yüksekçe bir çığlık, bir feryat yakalayıverdi. فَمَا أَغْنَى عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. O kazandıkları, o biriktirdikleri o güzel göz alıcı sarayları onlardan hiçbir azabı uzaklaştıramadı. Kesbettikleri, biriktirdikleri, kazandıkları o paralar, zenginlikler, refah onları azaptan uzaklaştırmadı. وَمَا خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا إِلَّا بِالْحَقِّ. Bu gökleri, yeri ve ikisinin arasında bulunan her şeyi biz bir hak çerçevesinde, bir amaç doğrultusunda var ettik, yarattık. Ve inne sa'ate lâtiyetun. Ve muhakkak da kıyamet kopacaktır. Bir gün gelecek, Allah'ın huzurunda boynunuzu bükecek, ellerinizi toplayacak, boynunuzun büküklüğünden acziyetinizi herkesin anlayacağı bir halde o kıyamet gününe yaklaşacak ve kıyamet gününü yaşayacaksınız. O zaman ya Muhammed, fasfahis safhel cemil. Onlara hakikati söyle, iman etmiyorlarsa onlardan yüz çevir. Ve öyle bir yüz çevirme ki safhel cemil, en güzel şekliyle. Onlara lanet ederek, Allah'ınızdan bulun diyerek değil, en güzel ifadelerle ben sizi Allah'a davet ediyorum. Ama siz benim bu davetime icabet etmediniz. Artık sizi Allah'a havale ediyorum deyip ne yapması lazım? Güzel bir dille söylemesi lazım. İnne rabbeke huvel hallâkul alim. Muhakkak ki senin Rabbin hallak olandır. Her şeyi yoktan var eden, her şeye gücü yeten ve ilim sahibidir. Ve lekad âteynâke seb'an minel mesâni. Ya Muhammed, biz sana seb'i mesaniyi verdik. Bununla ilgili ihtilaflar var. 7 ayetten oluşan bir şeyi iki kez verdik. Kuvvetli görüşe göre buradaki ifade Fatiha suresidir. Fatiha suresi Mekke'de ve Medine'de iki kez inmiş bir suredir. Onun için Kur'an'ın da en kıymetli surelerinden birisidir. Ve Kur'an'ın da başlangıcı anlamında Fatiha ismi ve namazı da bu noktada değerli kılan şey Fatiha'dır. La salate illa men lem yakra bi Fatihatil kitap diye bir hadis-i şerif de var zaten. Fatiha'yı okumayanın namazı olmaz. Namazı namaz yapan Fatiha'dır. Ve Rabbimiz Fatiha'dan bahsederek sana iki kez indirilmiş 7 ayetli bir sureyi verdik ya Muhammed. Vel Kur'anel azim, ve azim olan, yüce olan Kur'an'ı verdik.
O zaman sana büyük bir servet, büyük bir hakikat vermişken sakın la temuddenne ayneyke ila ma matta'na bihi ezvacen minhum. Sakın o kafirlere, o müşriklere, o dünyaya dalmış olanlara vermiş olduğumuz eşlerden her türlü nefsi hoş gelecek nimetlerden hiçbirisine temuddenne ayneyk, gözünün ucuyla dahi bakma ya Muhammed. Keşke onda olan bende de olsa, keşke onun arabası gibi benim de arabam olsa, keşke onun evi gibi benim de evim olsa, keşke onun gibi bende de şöyle olsa böyle olsa deme ya Muhammed. Biz sana Kur'an'ı verdik. Biz sana hakikati cennete ulaştıracak bütün nimetlerin kapısını verdik. Onun için en büyük zenginlik ilim zenginliğidir. En büyük zenginlik irfan zenginliğidir. En büyük zenginlik iman zenginliğidir. Rabbim bizleri bu büyük zenginlikten mahrum eylemesin. وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ. Sakın onların bu söylemeleri, bu kibirli halleri, seni tahkir etmeleri, imana gelmemeleri ne olursa olsun hiçbir şey seni üzmesin ya Muhammed. وَخْفِضْ جَنَاحَكَ لِلْمُؤْمِنِينَ. Sen müminlere rahmet kanatlarını indir. Bırak kafirlerle uğraşmayı, bırak kafirlere laf söylemeyi. Sen müminlere merhamet kanatlarını indir. Ve kul, de ki ya Muhammed, inni enen nezirul mübin. Ben apaçık bir uyarıcıyım, bir nezirim. <coughs> Uyarıcı bir peygamberim. Kema enzelne alel muktesimin. Tıpkı o taksim edenlere indirdiğimiz gibi, gönderdiğimiz gibi sana da ya Muhammed bu hakikati anlatmak, hakikati insanlara tebşir etmek, inzar etmek için seni gönderdik ya Muhammed, diyor Rabbimiz ve burada bitiriyoruz. Rabbim Kur'an'ın sırrına hepimizi nail eylesin.